Yapıtlarımızda adımızı ve kalitemizi inşa ediyoruz. Sultanlara yakışır beş yıldızlı Göral Termal Tatil Köyü. Armutlu'nun bir numaralı termal köyü, Osmanlı ve Selçuklu mimarisinin izlerini taşıyan postmodern bir yapı. Neogotik motiflerle süslenmiş, oryantalist bir üslupla bezenmiş, doyulmaz doğa ve deniz manzarası eşliğinde sizin ve sevdiklerinizin huzuru doyasıya tadacağınız bir saray. İçerisinde güzellik merkezi, spa merkezi, Türk hamamı, Fin hamamı, sağlık ünitesi, rehabilitasyon merkezi, bay, bayan ve karışık olmak üzere termal havuzlar, çamur banyoları, açık kapalı yüzme havuzları, aqua parklar, saunaları hem sağlığınız hem de keyifli vakit geçirebilmeniz için hizmetinizde bulunuyor. Sabahla akşam yemeklerini açık büfelerde, öğle yemeklerini ise alakart olarak sunduğumuz dünyaca ünlü mutfakların lezzetlerini en hijyenik standartlarda tadacaksınız. Spa merkezimizde dilerseniz keyfinizce yorgunluğunuzu atabilir, dilerseniz fizyoterapistler eşliğinde tedavinizi gerçekleştirebilirsiniz. Güzellik ve estetik merkezlerimizde bay ve bayanlar için kuaför, makyaj, cilt bakımı, zayıflama, saç, el, ayak bakım üniteleri, duş ve sauna ünitelerini siz değerli konuklarımız için uzmanlar eşliğinde steril ve hijyenik koşullarıyla hizmetinize sunuyoruz. Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezimiz, spor merkezlerimizde bir tatil köyünden beklenen fazlanın fazlasını bulacaksınız. Sahalarımız, kortlarımız, bisiklet yolları, fitness salonları ve mini hayvanat bahçesiyle ister eğitmenler eşliğinde, isterseniz doğayla baş başa kalıp şehrin yorgunluğunu üstünüzden atabilirsiniz. Ayrıca plaj aktivitelerimizin içerisinde sandallar, kano gibi pek çok eşsiz macera sizleri bekliyor. Göral Termal Tatil Köyü, ibadetini gerçekleştirmek isteyen konuklarımıza özel işçiliklerle tasarlanmış mescidini itina ile sunuyor. Göral Termal Tatil Köyü, kongre merkezlerinde konferans, toplantı ve sinema salonlarını sizlere sunuyor. Göral Termal Tatil Köyü, sizin ve sevdiklerinizin huzurlu, eğlenceli, unutamayacağınız günler geçirmeniz için hizmetinizde. Yapıtlarımızda adımızı ve kalitemizi inşa ediyoruz.